Şimdi böyle bir soruyla karşılaştığımızda yapmamız gereken şey tabii ki yerlerine yazmak. Yazalım. X artı iy artı 2 modül eşittir x artı iy eksi 2i modül. Şimdi kuralımız neydi arkadaşlar? Mutlak değer içerisindeki bir ifadeyi a kare artı b karenin karekökü olarak yazıyorduk. Eğer karmaşık sayımız z eşittir a artı ib şeklinde ise. Şimdi o zaman ne yapmamız lazım? Burada reel kısım nedir? X artı 2. O zaman x artı 2'nin karesi artı y'nin karesinin karekökü eşittir. Burada x kare artı y eksi 2'nin karesinin karekökü. Peki niye burada x artı 2 dedim? Bakın x ve 2'nin önünde i yok. Burada ise y ve 2'nin önünde i var. X'in önünde i yok. O yüzden reel kısım burada x, sanal kısım ise y eksi 2. Bakın y eksi 2 şurada görmemiz lazım arkadaşlar. Burada ise şurası reel kısım olmuş oldu. Zaten her iki tarafın karesini alacağımız için kökten kurtuluyoruz. X artı 2'nin karesini alalım. X kare artı 4x artı 4 artı y kare eşittir. X kare artı y kare eksi 4y artı 4 şeklinde yazabilirsiniz. Bakın burada yine birbirlerini götürenler olacak. X kare x kareyi, y kare y kareyi, hatta 4 ve 4'ü götürdü. Geriye ne kaldı? 4x eşittir eksi 4y. Hatta ben bunu biraz daha düzenliyorum arkadaşlar. X eşittir eksi y veya y eşittir eksi x. Fark etmez. Bunların hepsi aynı şey. Ama şıklarda x eşittir eksi y olduğu için Bursa şıkkı arkadaşlar sorumuzun cevabı zaten görülüyor. X eşittir eksi y sorumuzun cevabı olmuş oluyor.